Herkeslere selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili sekizinci sınıflar, ne yapıyoruz bugün? K R Akademi'den çıkan Relax Matematik Soru Fasikülü'nün otuz dördüncü testindeyiz. Onu çözeceğiz ve neredeyiz? Eşlik benzerliğin birinci testindeyiz. Haydi ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi bir marangoz iç içe geçen üst yüzeyleri beşgen olan üç tane ahşap sehpa yapacakmış. En büyüğü ve en küçüğünü göstermiş bize, vermiş. Ortanca sehpanın üst yüzeyi uzunlukları nasıl olur bunu soruyor. Şimdi bir e, benzerlik varsa o benzerliği öncelikle bir bulmamız gerekiyor. Bakıyorum birinci ve ikinci şekle, yani en büyüğe ve en küçüğe, birbirinin katı olanları yakalamaya çalışacağım. Şimdi burada ne görüyorum? kırk dört. Sağ tarafta da yirmi iki var. O zaman bire iki oranını bulmuş olabilirim. Devam edeyim. Bakalım bu bire iki oranı diğerlerinde de olacak mı? Evet, burada e, elli görüyorum. Şurada elli görüyorum. Siyahla gösterelim onu da. Diğer tarafta yirmi beş görüyorum. bire iki oranı hala mevcut. Başka başka. Alt tarafta yirmi sekiz var. Burada on dört var. bire iki oranı mevcut. Hemen sarıyla göstereyim. otuz altı var. on sekiz var. bire iki oranı mevcut. Başka maviyle gösteriyorum. kırk var. yirmi var. bire iki oranı mevcut. Şimdi tamam, bunların arasındaki benzerliği yakaladım. Peki şıklardaki o ortancayı nasıl bulalım? Şimdi bunun için de özellikle sonu sıfırla biten sayıları severiz. Çünkü oran kat bulmakta işimize yararlar. Dolayısıyla mavi renkle çizdiğime bakın. yirmiyi burada gördüm. B şıkkına bakacağız. Burada ne var? otuz var. Bakın yirmi ikinin katı gibi düşünsek otuz da üçün katı. Yani ikiye üç oranı olduğunu söyleyebiliriz. Yani yirmi bölü otuzdan ikiye üç oranını galiba yakalamış olabiliriz. Kontrollerimizi sağlayalım diğerleri için. ikiye üç oranı var mı bakalım. Kırmızıdan devam ediyorum. Şimdi kırmızı da burada ikinin on bir katı. O zaman bana üçün on bir katı lazım. O da nedir? otuz üç. Yakaladım mı? Yakaladım. Onun dışında e, nereye bakalım? Yeşillere bakalım. Bak on dört var burada. ikinin yedi katı. O zaman bana üçün yedi katı lazım. yirmi bir var mı? Evet var. Ondan sonra kırmızılara baktık. Neye bakmadık? Kırmızı, mavi, yeşil. Ee, sarılara bakalım. Gençler sarıda burada ne görüyoruz? on sekiz. on sekiz ikinin kaç katı? dokuz. Bana ikinin şey özür dilerim, bana üçün dokuz katı lazım. ikiye üç oranı var ya. Dolayısıyla dokuzun üç katı nedir burada? yirmi yedi var. Güzel. Onu da yakaladık. En son siyahlara bakıyorum. Bakın burada yirmi beş var. yirmi beş ikinin kaç katı? on iki buçuk katı. O zaman bana üçün on iki buçuk katı lazım. Bu da nedir? otuz yedi buçuktur. O zaman doğru seçeneğin B seçeneği olması gerektiğini söylemiş, göstermiş olduk. Geldim ikinci soruya. Şimdi ikinci sorumuzda demiş ki Ee, tablet ekranı üzerinde noktalar ile ekran kilidini açmak için şifre modellenmiş. İşte bir üçgen şeklindeymiş ve diyor ki buna eş olacak şekilde şekil ikide farklı kaç çeşit model çizebiliriz. Şimdi bu sorudaki çözüm stratejimiz şu şekilde olacak. O da dikdörtgenler üzerinden gideceğiz. Yani biz bu A B C üçgenini bakın şöyle bir dikdörtgen içerisinde çizebiliyor muyuz? Evet. Bu nasıl bir dikdörtgen? ikiye üçlük bir dikdörtgen. Kenar uzunlukları. Peki kenar uzunlukları ikiye üç dikdörtgenin içerisinde toplamda kaç tane bu üçgenden çizerim? Bakalım. Şimdi A köşesinden bir tane çizilmiş. Bir de şu sol üst köşeden bir tane çizeyim. Şöyle iki tane çapraza gideceğiz. Bir tane tekli çapraz ve onu birleştireceğiz. Sol alt köşeden bir tane sanırım çizebilirim. Şöyle iki tane çapraza, sonra tekli ve bunları birleştireceğiz. Bir de sağ alt köşeden çizebilirim. İki tane çapraza, bir tane tekli çapraz ve onları birleştireceğiz. Bakın toplamda dört tane çizebildim. Demek ki ben <coughs> iki çarpı üçlük bir dikdörtgen içerisine dört adet eş üçgen çizebiliyorum. Peki şekil ikide şimdi kaç tane bu dikdörtgenden oluşturabilirim? Buna bakalım. Bakın bu dikdörtgenden öncelikle şöyle oluşturabilirsiniz. Birincisi bu. Zaten az önce yaptığımız buydu. Dolayısıyla bir olarak bunu alalım. İkinci olarak bunu bir tane kaydıralım. Sağa kaydırdığımızda şöyle ikinci dikdörtgeni elde ettim. Üçüncüsü artık bir tane daha sağa sola kayamam. Dolayısıyla yatay düşünelim. Şöyle bir ikiye üçlük dikdörtgen olabilir. Ya da onun bir alt kaymasıyla oluşan şöyle bir dikdörtgen olabilir. dört tane çizebildim. ikiye üçlük olarak ikinci şekilde dört tane dikdörtgen çizebildim. E her bir dikdörtgenin içerisinde dört üçgen atabiliyoruz. Dolayısıyla dört çarpı dörtten on altı tane üçgen çizilebilir. Ama farklı demiş. Zaten bir tanesini şekil birde kendi çizmişti. Dolayısıyla o biri düşelim. Ne kalacak? on beş tane farklı üçgen çizilebileceğini böyle bir kısa yoldan söyleyebiliriz. Tamam, tek tek çizerek bunları bulmak oldukça güç olur. Peki üçüncü sorudayım. Şimdi üçüncü sorumuzda ne demiş bakalım. Dikdörtgenler prizması şeklinde verilen kutunun oluşumunda üç farklı dikdörtgen yüzeyi varmış. Kırmızı olan ile sarı olan benzermiş. Kırmızı ile sarı benzer. Şimdi ben bunun kenar uzunluklarını bulabilir miyim? Şu üçten yola çıkıp şuraya üç diyebilirim. Alt tarafa üç diyebilirim. Tamam. Kırmızının kenar uzunlukları çıktı ortaya o zaman. Nedir? üç ve on beş. Sarınınkiler var mı ortada? Sarının sadece şu on beşten dolayı bir kenarını söyleyebiliyoruz. Diğerini de buluruz. Nasıl bulacağız? Şimdi söyle bana. Kırmızının kenar uzunlukları üç ve on beş mi? Tamam. Sarınınkileri söyle. Sarının kısa kenarı on beş, uzun kenarına da x diyelim. Bitti. Buradan hemen bulabiliriz. üçün beş katı on beşin beş katı olacak. Dolayısıyla x eşittir yetmiş beşi bulacağız. Yani sarının da uzun kenarını bulmuş oldum. Şimdi bana neyi soruyor? Dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunlukları toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakın bir ayrıttan kaç tane var? bir, iki, bir de bunların karşılarında üç ve dört. dört tane var. Aynı şey diğerleri için de geçerli. O zaman ben her bir kenar uzunluğunu dört ile çarpacağım. Kısa yoldan gidelim. Şöyle dört çarpı bir tane yetmiş beş ayrıtım var. Yeni buldum. Bir tane on beş var, soru vermişti. Bir de üç var, onu da soru vermişti. O zaman buradan dört çarpı doksan üç mü yapıyor? dört çarpı doksan üç ve buradan da üç yüz sığamayacağız oraya. üç yüz yetmiş iki diye şöyle bulmuş olalım. Yani bu soru için doğru yanıtımız D seçeneği oldu. Dördüncü soruya zıpladım. Şimdi bir ressam demiş, şek-, e, dikdörtgen şeklindeki bir tuvale aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi kare şeklinde bir resim çiziyormuş. Dikdörtgenin içine kare çiziyormuş. Tamam. Ve bu kenar uzunluğu on iki vermiş. Dolayısıyla karenin de bir kenar uzunluğu on iki. Hadi geçmiş olsun. O zaman bu kenar da on iki olacak. Madem bu resim, e, bir kare. Tamam mı? O zaman kenar uzunlukları on iki on iki söyleyebiliriz. Tamam. Tuvalde boş kalan eş bölgelere benzer. Şimdi boş bölgeler nedir bakın? Şöyle bir dikdörtgendir. Kısası on üç, uzunu da on ikidir. Tamam. üçe on iki. Hatta bunun oranını söyleyebiliriz. üç bölü on ikiden sadeleştirdim. bire dört oranı var diyebilirim. Bunlara benzer yeni bir tuvale, tamam mı? Ebatları yukarıdaki resimle eş olacak şekilde de resim çizerse hangisi oluşabilir? Şimdi burada tabii oluşabilir dediği için şıkların hepsini denememiz gerekiyor. Ben D seçeneğinden başlıyorum. Şimdi tabii ki de cevap O olduğu için D'den başlıyorum. Ee, karenin kenar uzunluğu on iki. Dolayısıyla buranın uzun kenarı toplamda ne yapacak? Ee, on iki, on beş, yirmi yedi, yirmi bir daha kırk sekiz yapacak. Kısa kenarı zaten on iki olmak zorunda. E, kısanın uzuna oranına baktığımda on iki bölü kırk sekiz gerçekten de bire dört oranını sağlıyor mu? Sağlıyor. Ben de zaten bire dört oranı bulmuştum. O zaman mevzu D seçeneğinde bitmiş oluyor. Yani doğru yanıtımız D şıkkıdır dedik ve beşinci soruya geçtik. beşinci sorumuzda kartonun parçalara ayrılışı adım adım gösterilmiş. Oluşan bu şekillerden iki numaralı şekiller bir numaralı şeklin ortadan ikiye bölünmesiyle, üç numaralı kareler iki numaralı şeklin ikiye bölünmesiyle elde edilmiş. Buna göre de diyor ki numaralı şekillerin hangileri birbirine benzerdir? Şimdi ben birinci adımdan başlayacağım. Birinci adımda ne varmış? Ee, iki tane eş var. Yani bayağı bir ikiye böleceğim için ben buna ne diyeyim? on altı x diyeyim mesela. Sürekli ikiye böleceğim çünkü birazdan. Buna on altı x, buna da on altı x diyelim. Ee, e, dolayısıyla bu bir kare olduğu için bir, birinci parçalar. Buna da on altı x diyebiliriz. Şimdi bu birinci parçayı ikiye katladığımızda ne oluşacak? Burası on altı x, kenar uzunlukları da ikiye bölüneceği için on altı x'i ikiye böldüm, sekiz x, sekiz x.
Bunu ikiye katladığımda ne oluşacak? Yine e, kısa kenarımız şurası sekiz x kalacak. Uzun kenarlarımız da şurası sekiz x ve burası sekiz x olacak. Şimdi birinci şeklin kenar uzunlukları on altı x'e on altı x. İkinci şeklin kenar uzunlukları sekiz x'e on altı x. Üçüncü şeklin kenar uzunlukları da sekiz x'e sekiz x. Bakın sadece üçüncü şekil şu kutu. Tamam. İkisini birlikte düşünmüyoruz. Dolayısıyla hangileri birbirine benzerdir? Tabii ki de on altı on altı ve sekiz sekiz. Bunlar birebirlik oranlar var. Yani ikisinde de kenar uzunluklarında en azından. İkisi de kare. Öyle de diyebiliriz. Bu yüzden de ne diyoruz? bir ve üç diyoruz. Yani bu soru için de doğru yanıtın B seçeneği olması gerektiğini söyledik ve olayı burada noktaladık. O zaman bir sonraki videoda, bir sonraki testte yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.